Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen Sasa'yı inceleyeceğiz. H G V Trade sayfasına gelelim panele. Ön sayfayı yeniledik. Oradan e, ön sayfadan site hakkında bilgi alabilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra Sasa diye yazdığımızda hemen grafiğe gidelim ve bugün Sasa'nın grafik üzerinden destek dirençleri, Ghost Fibonacci ve e, H G V Trade lazer üzerinden konuşmaya başlayalım. Fiyatımızı da arttıralım burada. Büyük görünsün. Evet, şimdi önce göstergeler bölümüne girip H G V Trade Lazer'den fiyatın gücünü, trendin gücünü hesaplatıyoruz. Hesaplattığımızda karşımıza hala trendin güçlü şekilde devam ettiğini gösteren bir mavi çizgi var. Ee, şimdi bu mavi çizgi bizim için tabii ki yeterli değil. Ee, niye yeterli değil? Çünkü diyoruz ki yeterli değil derken tabii ki güçlü olduğunu gösteriyor. Yalnız biz sadece buna bakmayacağız. Neye bakacağız aynı zamanda? Bakacağımız şey destek dirençler. Şimdi burada mavi olarak görünüyor ama ne diyoruz? Destek dirençleri üstüne bir getir. Hemen uzun vade destek direncini bir açtım. Ve önceki videoları izleyen arkadaşlar da biliyorlar. Şu an gördüğünüz gibi hala burada Sasa'nın tam da kırk dört kırk sekizde uzun vadeli, uzun vadeli kırk dört kırk sekiz bandında devam ettiğini görüyoruz. Yani buranın üstüne çıkıyor, altına iniyor ve bu hareketini sürdürüyor. Bizim Sasa hakkında bir şey söyleyebilmemiz için işte buradaki kırk dört kırk sekizin kırılması lazım. kırk beş sıfır ikide kapatmış ve yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı mumdur. Ee, altı mumdan beri buralarda bir şekilde gezinmeye devam ediyor. Eğer bunu yukarı yönlü kırar ise kırması yetmeyecek, kapanışlar yapması lazım. Eğer burada kapanmayı başarırsa yukarıda elli bir doksan yedi direnci var. Şimdi tabii ki elinizde Sasa varsa e, yükselmesini istiyorsanız elli bir doksan yediyi burada biliyor olmanız lazım. Aşağıda daha kritik bir durum var. Aşağıdaki kritik durum Uzun vade hesaplamasında karar bölgesine denk geliyor ve şu mesafe çok geniş. Yani burada bir çözülme söz konusu olursa aşağıda yirmili seviyeler e, konuşulur uzun vade hesaplamasında. Buna çok fazla diyenler var. Tekrar söyleyeyim, bu bir hesaplama, artı birçok hissede buna benzer şeyler gördük. Yani zamanında Tüpraş yüz kırk yedilerden altmış yedilere kadar indiği gibi birçok hissenin de yüzde elli, yüzde altmış kaybı söz konusu olabilir. Korkacak bir şey yok. Bu uzun vade hesaplaması. Bunu mutlaka bilin. Yorumlarda bazen e, öyle değişik e, ifadeler kullanıyor ki arkadaşlar. Sanki ben düşsün ya da çıksın diye konuşuyormuşum e, diye algılanıyor. Öyle bir durum yok. Bu konularda bir yorum yok. Burada hesaplamaları önünüze koyuyorum. Onun üzerinden konuşuyoruz. Şimdi burada arada çok büyük bir boşluk var. Bu boşluğu her zaman ne diyorum ben? Uzun vadeye denk geldiği için ilk defa izleyen varsa bu kadar geniş bir boşluk görüyorsanız büyük ihtimal ne vardır burada? Bir uzun vade direnci vardır. Problem oradadır. Şimdi orta vade hesaplamaları izlemek isteyenler ne yapacaklar? Uzun vadeyi açacak. Niye? Çünkü buradaki o büyük boşluktan ee, bir şekilde kurtulmamız lazım. Şimdi açtığınız zaman bu eğer ki kırk dört kırk sekizden aşağı yönlü sarkacak olursa kırk bir nokta doksan altı var, kırk nokta kırk var. Bunların içinde hangisi önemli? Her videoda bu bölgeyi konuşurken diyorum. Yani uzun vade direncinin altındaki bölgede düzeltme yapılabilir. Bu normaldir. Hisselerde, paritelerde, sembolde olur. Bir sonraki düzeltme yine bir şekilde teknik olarak mümkündür ama bunun altına sarkması ciddi sorun teşkil eder. Dolayısıyla iki kademeli bir sabrımız var. Birinci kadememiz burada, yani kırk bir doksan altı bölgesinde. İkinci kadememiz de kırk nokta kırk. Yukarı yönlü. Yukarı yönlü de ani bir hareketle hemen e, yeni bir trend başladı demeyeceğiz. Yani kırk altı sıfır sekizin üzerine birazcık attı diye hemen atlamayacağız. Buradaki asıl kadememiz ne olması lazım? kırk yedi otuz dört yukarı yönlü hareketi ve bunun üzerinde kalması. O zaman trendle alakalı daha net şeyler konuşuruz. O zaman ne yapmak lazım? Biraz daha daraltıp şu bölgede bakılabilir. Yani kırk altı ile kırk bir arasındaki hareketi Sasa'nın izlemeye devam edilebilir arkadaşlar. Genel görüntü bu şu an. Yorum sayısı düşmeye başladı. Ee, beğeni sayısı düşmeye başladı. Videoları çekerken ana kriterimiz arkadaşlar beğeni ve yorum sayısıdır. Ee, Sasa'nın devamını istiyorsak lütfen siz de yorum ve beğeniyle destek olun.